Doğumu yaklaşan bir ceylan nehrin kenarına gitmiş. Doğumu başlayacağı sırada karşısında bir aslan görmüş. Ona bir ok yayını çekmiş bekliyor. Sağına bakmış bir aslan var. Soluna bakmış avcıların yaktığı bir ateş var. Aslan bekliyor, avcı bekliyor, yangın var, arkada nehir var. Yani ceylanın kaçabileceği hiçbir yer kalmamış ve ceylan doğumuna odaklanmaya karar vermiş. Çünkü elinden hiçbir şey gelmiyormuş. Ve sonra yağmur başlamış, şimşek çakınca avcı korkmuş ve avcının oku aslana gelmiş. Aslan kaçmış. Avcı gitmiş. Yağmur ateşi söndürmüş ve bu ceylan sağ salim bir şekilde doğumunu gerçekleştirmiş. Ben bu hikayeyi yıllar önce duymuştum. Çok etkilenmiştim. Orada beni etkileyen şey şuydu. Gerçekten bazen etrafımızı gücümüzün yetmediği olaylar kaplayabilir, kaplıyorlar da. Çünkü bu ceylan ne aslana güç yetirebilir, ne bir akan nehire, ne de yangına. Ama kendi işine odaklandığında, o sırada içinde bulunduğu sürece odaklandığında bir şekilde her şey hali yola girmiş. Buradan benim anladığım şey şu. Hayatımızda değiştiremeyeceğimiz meselelere bakmaktansa kendimizin yapacağı sorumluluklarımıza odaklanmak her zaman daha hayırlı, her zaman daha güzel. Çünkü aciz ve zayıf yaratılmış insanlar olarak elimizdeki sorumluluklardan hesaba çekileceğiz. Onlardan bize sorulacak. Tıpkı bu ceylan gibi acaba sizin doğumunuz ne? Ceylanın odaklanması gereken şey doğumuydu. Acaba sizin ne? Merak ediyorum.